Merhaba, bugün size temperli camdan üretilmiş T-Mesh marka ekran koruyucu tanıtacağım ve uygulamasını göstereceğim. Öncelikle size ekran koruyucularla ilgili bilgi vermek istiyorum. Piyasada kırk, otuz ve yirmi altı milim camlar mevcuttur. T-Mesh yirmi altı milim camdan üretilmiştir. İnce olmasının avantajı dokunmatik ekrandaki hassasiyeti bozmamasıdır. Bu küçük bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Uygulamaya başlamadan önce ekran koruyucunun yapıştırılacağı yüzeyi çok iyi temizleyin. Bunun için ıslak ve kuru olmak üzere iki çeşit mendil paketten çıkacak. Daha sonra koruyucu tabakayı yapıştırıcı kısımdan ayırın. Ayırdığınız kısma, yani yapışacak yüzeye temas etmemeye itina gösterin. Camı ekranla aynı hizaya getirin ve yavaşça uygulayın. Daha sonra camın ortasına hafifçe bastırın. İki günlük kullanım sonrasında daha mükemmel hale gelecektir. İşlemi mümkün oldukça tozsuz bir ortamda temiz ellerle yapmalısınız. Ve telefonumuz kullanıma hazır. İyi günlerde kullanın.